Sevgili dostlar, Desnet YouTube kanalında bugün yeni bir videoyla ve yeni bir ürünle beraberiz. Bu sefer masamdan sesleniyorum size. Ürünümüz bir fiyatgör. Perakende de mağazacılıkta çok kullanılan, çok yaygın bir ürün bu. Ne işe yarıyor? Personelinizin artık müşterilere fiyat bilgisi verme yoğunluğundan kurtulmasını ve çok daha verimli, feasible çalışmasını sağlıyor. Özellikle kitapçılarda, bu bildiğiniz perakendecilerde, AVM'lerdeki tüm mağaza türlerinde, oyuncakçılarda çok aktif ve yoğun şekilde kullanabilirsiniz. Yani bir tanesini alıyorsunuz ve o sizin artık ne derler bir personeliniz gibi bir kere maaş ödediğiniz, bir kere satın aldınız ve ondan sonra da bir ömür size çalışacak bir personel gibi oluyor. Kutuyu açalım yavaştan. Ürünümüz M3 markasının PC10 Price Checker diye bir ürünü. İngilizcesi Price Checker diye geçiyor. Ürünü şöyle görüyorsunuz. 10 inçlik bir ürün bu. 10 inç boyutunda, altında 1D 2D barkod okuma yapan barkod okuyucusu var ve açılı bir barkod okuyucusu var. Açılı olması neyi sağlıyor? İlla böyle kaldırmanızı, ürünü ayağa kaldırmanızı ya da aşağıda tutmanızı gerektirmeyen bir barkod okuma performansı size sunuyor. 10 inç var demiştik üzerinde. Üzerinde 4 octa-core bir işlemcisi var. 13 inç Android 13 ve 10 Android 13 ve 10 inçlik bir tablet. Artık eskiden çok daha ufak fiyatgörler vardı. Şimdi bir tane burada var. Çok küçük. Markasını, modelini göstermeyeceğim. Hani ayıp olmasın diye ürünün üreticisini, ama çok küçük bir fiyatgör. Artık insanlar hani nasıl ki eskiden 3310 kullanıyorduk ve o boyutu, o ekran bize yetiyordu ama şimdi artık büyük ekran telefonlar var ve eski uygulamalar, eski telefonlar bize nasıl ki çok küçük geliyor. Benzer bir durum bu işte de var. Artık insanlar tabletlerini şöyle kocaman kullanmaya alıştığı için fiyatgör uygulamasında büyük olmasına fayda var. Çok fazla Çin ürünü var bu konuda. Hani M3 de Koreli bir üretici ama en azından kendini ispatlamış, Türkiye'de yetkin servis merkezi olan, distribütörü olan ve yıllardır aynı distribütörün getirdiği bir ürün. Şunu söylemek isterim. Her markasını bilmediğiniz, markasını Google'a yazdığınız zaman sadece pazar yerlerine çıkan ürünleri almayın. Mutlaka distribütörünü bulun. Mutlaka yazdığınız zaman bir firma çıksın ortaya. Desin ki bu ürünün distribütörü biziz diyebilen birisinin olması da fayda var.
Evet, adaptörü ve power kablosu. Güzel bir adaptörü var. Orijinal bir adaptör. Duvara sabitlediğiniz zaman özellikle kablosunu kaybederseniz bunlarda batarya olmuyor. Bataryalı ürün değil bunlar. Çünkü 7/24 elektriğe bağlı ve sabit olduğu için bataryalı olmasının bir anlamı yok. O yüzden elektrikten çektiğiniz zaman kapanır. Şöyle portlarını görelim. USB portu var 3 tane. Bir tane Ethernet portu var. Network'e bağlamak için. Bir tane micro SD kart yuvası var. Bir tane de kulaklık girişi var. Ve iki tane de speaker var üzerinde. Şöyle görüyorsunuz, sağlı sollu hoparlörleri var. Bu ürünü sadece fiyatgör olarak düşünmeyin. Bu ürünü aynı zamanda bir marketing, bir pazarlama ekranınız olarak düşünün. Burada ürünlerinizi, kampanyalarınızı network'e bağlayıp ya da içine SD kartla atıp videolarınızı döndürebilirsiniz. Yeni ürünlerinizin görsellerini, afişlerini, tanıtımlarını oradan yapabilirsiniz. Bir kasa önü, hani nasıl POS PC'lerin arkada ikinci ekranı vardır, yani orada müşteri ekranı, orada kampanyaları duyurursunuz. Bu da öyle. Sonuçta sizin bir ekranınız, bir para veriyorsunuz ve bundan sadece fiyatgör olarak yararlanmayın derim ve isterim. PC10 Price Checker, M3'ün Price Checker'ı güzel bir ürün. Çok pahalı, böyle Amerikan markalarının aşırı pahalı ürünlerine gitmenize gerek yok. Ama dediğim gibi ucuz ve kalitesiz ürünlerden de kaçınmak gerektiğini ifade ediyorum. Şimdi ürünümüz bu. Desnet'te iyi bir proje için biz bu ürünü konumlandırdık ve çok da iyi yapmışız dediğim için de bu videoyu çekiyorum. Android versiyonuna dikkat edin derim. Android versiyonu çok önemli. Çünkü o ekran akışkanlığı, akış hızı çok çok fark ediyor. Böyle takır takır ekran hassasiyeti hızlı hızlı geçen, böyle tak tak vurmanız gerekmeyen, ekran hassasiyeti duyarlı. Bu cihaz öyle bir cihaz. Onun dışında fiyatların, ürün fiyatlarını dediğim gibi bir uygulama üzerinden çekmesi lazım. Özellikle mobil yazılım, muhasebe yazılımınıza entegre bir fiyatgör uygulaması olursa o zaman rahatlıkla fiyatlarınız değiştikçe buradaki fiyat da değişecektir. Diyorum sevgili dostlar. Ürünümüz böyle. Şöyle hatta duvarda da görün. Şöyle duvara sabitlediğinizi düşünün. Böyle görünüyor. Bu şekilde bir fiyatgör uygulaması. Kasası siyah, şık, hoş bir kasası var.
Durum böyle. Ürünümüzle ilgili detaylı bilgi almak için bize 444 70 15'ten, desnet@desnet.com.tr'den, WhatsApp hattımızdan, ofisimizde, showroom'umuzda ziyaret ederek bize ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz her şeyi bize sorabilirsiniz. YouTube videomuzun altına yorumunuzu bırakabilirsiniz. Oradan da dönüş yapıyoruz. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.